Evet, selamlar. Efendim, uzun bir aranın ardından yeni bir vlog ile bir kez daha buradayım. Önce kahve. Evet, efendim bu vlogda İstanbul'a gidiyorum. Şu anda Çukurova Uluslararası Havalimanı'ndayım. Çukurova'dan yolculuğumuz İstanbul'a. İstanbul'da iki konser olacak. Bu vlogun ana konusu iki konser. 16 Temmuz'da önce The Hu dinleyeceğiz. Moğol folk metal grubu. Uzun zamandır bekliyordum kendilerini ve Türkiye'ye geldiler bu yıl. 16 Temmuz'da The Hu konseri. Ertesi gün 17 Temmuz'da da Mabel Matiz sahne alacak Harbiye Açık Hava'da. Bu iki konser şöyle güzel bir konser deneyimi yaşayacağız diye umuyorum. Bu iki konser arkasına da küçük bir İstanbul turu, kahve, gezi, her zamanki şeyler, biraz boş muhabbet ve kapanış diye umuyorum. Şimdi uçağım sabaha karşı 5'i 20 geçe, yaklaşık bir 50 dakika falan var. O arada bir kahve yudumlayayım dedim. Bir de kamerayı açayım, bir şeyler söyleyeyim falan filan. Hadi yolda görüşürüz o zaman. Yolculuk zamanı.
We loved so fully, but I'm afraid to forget.
Evet. Oy, günaydın. Günaydın İstanbul'dan selamlar. Dün geldim ama dünden hiçbir şey anlamadım. Yani dün sadece otele yerleşmekle ve dinlenmekle geçti. Zaten geç bir saatte gelmiştim. Ondan sonra otelime girdim. Dinlendim. Biraz bir iki bir şeyler yedim. Dün öylece bitti. Dün bir şeyler çekemedim. Bugün büyük gün. Bugün çünkü Moğol folk metal grubu The Hu'yu dinleyeceğiz. Küçük Çiftlik Park'ta akşama doğru oraya geçeceğim. Çok sevdiğim bir grup, 2018'de çıkış yapmışlardı Wolf Totem'le ve 2018'den beri dinliyorum kendilerini. Uzun zamandır Türkiye'ye gelmelerini bekliyordum ve nihayet bugün büyük gün geldi. Bugün Türkiye'deler. Bakalım nasıl bir konser olacak. Beklentim büyük. Eminim ki güzel bir konser olacaktır. Şimdi günün programı, çıkalım dışarı. Bir kahve içelim efendim. Güzel bir kahveci var yakınlarda. Şu an Balat civarındayım bu arada. Balat'tayım. Güzel bir kahve içelim. Ondan sonra Ufak ufak yolumuza çıkalım. Bir The Hu'nun merch standına uğramam lazım. Orada güzel güzel tişörtler falan gelmiş. Ona bakacağım. Konser için. Ondan sonracığıma. Olay bu. Hadi bakalım. Çıkalım. Evet. Balat sokakları. Şöyle Balat sokaklarından yürüyelim bakalım. Şimdi Cafe Department var. Orada içeceğim kahvemi. Cafe Department'a doğru yürüyorum. Yaklaşık 750 metreymiş. Yürürken de böyle göstermiş olayım. Evet. Biraz şöyle kahvemi içtim. Balat tarafındaydım. Balat'ta Cafe Department. Cafe Department'ta tavsiye ediyorum. Çok güzel kahveleri var. Yolunuz düşerse orada mutlaka kahve deneyin. Şimdi otobüse bindim geldim. Taksim tarafındayım. Buradan efendim yürüyerek istikamet Küçük Çiftlik Park. Küçük Çiftlik Park'a konser alanına doğru gidiyorum yavaştan. Daha konser saatine çok var ama orada bir konser önü bir şöyle bakalım ortama, ambiyansa. Ondan sonra bir merch standına bakacağım. The Hu'nun Hammer Music merch standı kuracaktı. Orada bir tişört falan bakarım. Falan filan. Öyle yani, şimdilik plan bu. Şöyle bir gidelim bakalım. Orada artık ortamı görürüz. Hadi bakalım. Evet, küçük çiftlikten sesler geliyor bangır bangır. Şimdi The Hu öncesi Razer grubu sahne alacak. Razer'ı da bir dinleriz. Önceden ortamı ısındıracaklar. Sonrası The Hu.
Burası da Maçka Demokrasi Parkı. Şu an parkın içinden girip şurada bir yerde herhalde Küçük Çiftlik Park'ın girişi. Girişi arıyorum. Tişörtümüzü kaptık. <laughs> Hop. Şöyle.
Merhaba İstanbul! We are so happy to be here! You rock! Thank you so much!
Bayramlar!
Thank you so much! Thank you so much!
Oy, evet, yeniden selamlar. Ne konserdi ama. Oh, saati de gece 3 etmişiz. Gecenin 3'ü oldu. Vallahi kendimi anca attım otele. Efendim çok güzel bir konser oldu. The Hu grubunu, Moğol folk metal grubu The Hu'yu Küçük Çiftlik Park'ta dinledim. Tam da beklentimi karşılayan harika bir konser oldu. Hem albümlerinden çok güzel parçalar çaldılar, hem Iron Maiden cover'ı çaldılar, Trooper. Her açıdan çok keyifli bir konserdi. Yani enstrümanları, sahne hakimiyetleri, seyirciyle etkileşim, her açıdan gerçekten çok büyük bir konser oldu. Çok güzeldi. Grubun Türkiye'deki ilk konseriydi ve umarım sonda olmaz. Umarım devam gelir. Vallahi ben her sahnesinden çok keyif aldım. Müthiş bir konserdi. Kısacası harika bir geceyi geride bıraktık. Küçük Çiftlik Park'ta. Bolca kafa salladık, tezahürat yaptık. Deşarj olduk, geldik efendim.
Ama şöyle bir gelişme oldu. Tam da yarınki Mabel Matiz konseri için heyecanlanırken bir baktım ki Mabel Matiz konseri iptal olmuş. Mabel Covid geçirmiş ve Covid'e bağlı olarak bir enfeksiyon yaşamış. O yüzden maalesef yarınki konseri iptal. Bu biraz üzdü. Yani yarın maalesef boşa düştü. İki gece iki konser olarak planı yapmıştım. Kendimi hazırlamıştım ama maalesef Mabel iptal olunca yarın akşam da iptal oldu maalesef. Yarın akşam da boşa düştü. Neyse yapacak bir şey yok. Artık yarın yapacak başka bir şey buluruz. Şimdi artık bu gece bir yatayım dinleneyim de sabah kalkalım. Artık sabahta bakarız. Artık bir kahve içeriz. Günün geri kalanına bakarız. Hadi iyi geceler.
Sağ ol, sen nasılsın?
Bir aleme indim yalnız, yerde toprak, gökte yıldız. Bir yan susuz, bir yan deniz, iki el bir baş verdiler.
Özledim bilir. Özlenmez mi?
Anne.
Yavrum.
Zor be anne.
Nesi zor be yavrum? İftihar ediyoruz biz seninle. Bir başına tutun.
Kadere de inanmazdım. Hani sen acı veren kalpsizlerden olamazdın.
Ne yaptık bu İstanbul turunda? The Hu konseri vardı. İlk defa Türkiye'ye geldiler. Onları dinledim. İyiydi, güzeldi. Harika bir performans sergilediler. Ertesi gün normalde Mabel Matiz konseri vardı. Şansımı iptal oldu. Öyle olunca bir sonraki gün boşluğa düştü. Yani. Sonra ben de kalan bu iki günü sinemayla değerlendirdim. Biraz Balat'ta gezindim ettim. Atlas Sineması'nda film izledim. Sonra bugün de yeni bir vizyon filmini izledim. Yine bir AVM sinemasında. İzlemek istediğim filmleri aradan çıkardım. Öyle iyi oldu. Yarın da dönüş bakalım. Zaman ne gösterecek göreceğiz.